Fosfor, aynen. Fosfor hamside var. Sen söyle. Evet. Ee, diğerlerini hızlıca sayayım ben. İyot, fosfor, kalsiyum, çinko, selenyum, A vitamini mesela. A vitamininde günlük olarak tüketmesi gereken protein var. Söyle. E, fish and chips denilen İngilizlerin bir şeyi var. Patatesi onlar tüketiyor. Ba- salata zaten var. E, mesela sütü çocuklar içmeyi, içmek istemeyebiliyor. Hücre zarının e, düzgün çalışabilmesi, işte e, beynimizin düzgün çalışabilmesi adına e, balık tüketmemiz gerekiyor. Vücut için gerekli olan mineralleri sağlıyor. Mesela kalp krizinden korunmaya yardımcı olabiliyor. İşte içerdiği omega üç ile. Mesela Japonlar bunu çok tüketiyor. Dolayısıyla biraz daha e, işte sağlıklı bir gıda elde etmiş, tüketmiş olabiliyorlar. Her balık faydalı. Denizlerden elde edilen balıklar e, mineral madde açısından daha yüksek e, seviyede. Kafeslerde, havuzlarda ya da benzeri ortamlarda yetiştirilen balıklar. Peki normal marketten yumurta yediniz mi? Herkes yemiştir. Fark var mı arada? O kişisel olarak değişir. Lezzet kişisel olarak değişir. Ette, ette biraz değişebilir. Vallahi size önereceğim en iyi balık, en ucuz olan balık. Biz hamsi, sardalya, istavrit gibi plankton tüketen köpek balıkları var. Etçil değil, karnivor dediğimiz etçil değil. Balık yok, zarar değildir, herhangi bir zarar yok. Bir de aslan balığı var. Ee, böyle şeyler, dikenleri. Kedi balığı köpek balığının akrabası, zehir etine karışabiliyor. Ondan dolayı dikkat etmek gerekiyor. Deniz hıyarı var, deniz patlıcanı var birbirine benzeyen. Midye. Midyede mesela çok ciddi manada risk olan, e, belirli sayıda tüketmenizde fayda var.
Hocam mürekkep balığındaki mürekkebin kullanım yani.
Diyor. Onun dışında mürekkebi tüketimi de var. beş yüz kilometre e, göç edebiliyor bizim sularımızda da. Meksika Körfezi'nde e, üreme şeyi var. İşte bizim <laughs> alacaksanız Karadeniz somonunu alın. Önemli.
Kanal balıklar sağ tarla marla sulanıyor ya.
Ha oraya kaçıyor şeyler yenir, ha, sıkıntı olmaz. İşte o da savunma mekanizması. E, sen kaça gidiyorsun? E, bulunduğu sudaki ağır metali ya da e,
Ankara Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetleri Daire Başkanlığı olarak Yemekte Balık Yaşam Boyu Sağlık Projesi kapsamında ülkemizde yaklaşık ortalama yedi sekiz kilo kişi başı düşen balık tüketimini Avrupa'da yirmi iki yirmi üç kiloya kadar çıkıyor bu tüketim. Bunu artırmak için böyle bir proje düşündük. Kesikköprü Dil Okulu'nda ilk aşamasını başlattık. Profesör Doktor Hasan Hüseyin Atar hocamızı getirdik. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı, konunun uzmanı bir hocamız. İleriki aşamalarda yine böyle hocalarımızı getirerek çocuklara, gençlere e, projeyi anlatacağız.
balık tüketmenin insan sağlığına olan faydalarından bahsettim. Onun dışında ekstrem olarak diğer e, gıda maddelerine göre üstün özellikleri var biliyorsunuz. İnsan gelişimine, be- beyin sağlığına, omega üç ile kalp sağlığına verdiği desteklerden bahsettim. Balık etinin içeriğinden bahsettik.
İşte protein yapısından, e, mineral madde zenginliğinden interaktif bir şekilde gelişti. Çok sayıda da ilginç sorular vardı. İşte ahtapotundan deniz anasına, köpek balığından deniz atına kadar çocukların sorularına cevap vermeye çalıştım. Yani balık tüketmenin sağlıklı bir alışkanlık olduğunu, balığı tüketmek gerektiğini bilirlerse bu bizim için inanılmaz faydalı bir geri dönüş olur.
Güzel etkinlikler bence. Memnunum yani burada olmaktan.
Ee, insanlara hem sosyalleşme açısından hem de e, tanışma, kaynaşma açısından gerçekten çok güzel bir çalışma. Bilgilendirilmesi lazım insanların. E, çünkü bu balıktan dolayı çok zehirlenenler olabiliyor.
Profesör hocadan balıklarla ilgili bilmediğimiz şeyleri öğrendik, sorular sorduk. Güzel ve eğlenceli.
Sorduğum soruları merak ettiklerimi hocaya sordum. Eğlenceliydi.
Ee, zehirli balıklar tüketildiğinde vücudumuzda neler olacağını öğrendim. Ve hangi balıkları tüketirsek daha iyi olur, hangi balıkları tüketmez, tüketmesek daha iyi olur onu öğrendim.
Balık yediğimiz zaman vücudumuza birçok vitamin geliyor. Bunlardan omega üç var. Vücudumuz için faydalı bir vitaminmiş. Bir de zararlı balıkları öğrettiler. Mesela balon balığı var burada da. Ee, Mansur Yavaş Başkanımızın bu kampı bize sunduğu için ona teşekkür ediyorum.
Balığın zararlarını ve faydalarını, hangilerini tüketip hangilerini tüketmeyeceğimizi öğrendim. Öncelikle Başkanımız Mansur Yavaş'a ve tüm kampı yöneten arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.